Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz pide görünümlü lahmacun tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 6 bardak un aldıktan sonra ortasını havuz şeklinde açtım. 1 çay kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar da tuzu unun üzerine ekledim. Yaklaşık 1 bardak kadar ılık su ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta mayayı ve şekeri erittikten sonra yavaş yavaş karıştırarak hamuru yoğuruyorum. İsterseniz isteğe bağlı olarak yoğunlaşıncaya kadar spatula kullanabilirsiniz. Spatula ile yoğunlaştırdıktan sonra elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti oluşmaması adına hamur yoğurma kısmından çok fazla kesmedim. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra dilerseniz masada yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ben toparladıktan sonra 4-5 dakika kadar yoğurma kabında yoğurmaya devam ettim. 6 bardak un için ben 2,5 bardak kadar su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ayrıca isterseniz bu tariften tavada lahmacun da hazırlayabilirsiniz. Tavada kolay, pratik lahmacun tarifi de yine kanalımda mevcut. Dilerseniz o tarifime de bakabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Kalınca bir sofra beziye sardıktan sonra yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyorum. Odanızın sıcaklığına göre hamurun mayalanma süresi değişebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Ayrıca isterseniz bu tarifi mayasız hamurdan da yapabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Üzerini kapatıyorum. Mayalandırmaya bırakıyorum. Bu arada ben de iç harcını hazırlamaya geçiyorum.
Hamur mayalanırken bu arada ben de iç harcını hazırlıyorum. 3 adet kuru soğanım var. Orta boy olarak kullanıyorum. Malzeme miktarını kendi damak tadınıza göre sevdiğiniz şeyleri arttırarak, sevmediğiniz şeyleri de azaltarak hazırlayabilirsiniz. 3 adet kuru soğan, 3 adet domates, 1 demet maydanoz, 3 adet kapya biber, 4 adet de yeşil biber kullandım. Ayrıca isteğe bağlı olarak sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben bu tarifte sarımsak kullanmadım. Malzemelerimi robotla çekiyorum. Bu tarif için yarım kilo kadar kıyma kullanıyorum. Kıyma miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ayrıca kişi sayısına göre hamurun miktarını da arttırabilirsiniz. Robotla çektim. Kıymanın üzerine ekliyorum. Diğer malzemelerimi de hızlı bir şekilde çekiyorum. Ayrıca yazdan biberli domates sosunuz varsa onları da kullanabilirsiniz bu tarif için. Robotla çektikten sonra malzemeleri güzelce karıştıracağım. Malzemeleri ekledim. Üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım kıyma orta yağlıydı. Baharatlarını ekliyorum. Pul biber, tuz, toz kırmızı biber ve karabiber kullandım. Sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekledim. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Burada biraz karıştırdıktan sonra mutfağa götürüp iyice karıştırdım. Masanın üzerinde çok güzel karıştıramadım. İç harcını hazırladım. Üzerini streçle kapattım. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendi. Bu arada hamurum da mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Mayalı hamurların mutlaka havasını almanız gerekiyor. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamuru toparladım. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 12 eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum.
Eğer tavada lahmacun yapacaksanız tavanın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Benim yapmış olduğum pide lahmacunlarından 2 tanesi normal klasik büyük boy tepsi için yeterli oluyor. Ayrıca isterseniz küçük küçük pide şeklinde de hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezeleri hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir mutfak havlusu ile kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Daha rahat bir şekilde açılması için. Bezeleri yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirdim. Hızlı bir şekilde kenara aktarıyorum. Üzerini tekrardan kapatıyorum. Kuruma yapmasın. Bezeleri kenara aldım. Hızlı bir şekilde pide şeklinde açıyorum. Hamuru ben incecik açtım. Eğer biraz daha yumuşak olmasını istiyorsanız biraz daha kalın açabilirsiniz. 3 tane bezeyi açtım. İç harcını yerleştiriyorum. İç harcını tamamen kendi sevdiğiniz şekilde koyabilirsiniz. Ben biraz bol bol kullandım. Kenarlarına da gelecek şekilde açtım. Kenarlarını çok az katlıyorum. Tepside tekrardan biraz açıyorum. Çok fazla kenar olmayacak şekilde ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi incecik oluyor. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. İlk defa deneyenler için birkaç tane daha hazırlıyorum.
Pidelerin hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. 2 tanesini pişirirken 2 tanesini hazırladım. 220 derecelik fırında pişirdim. Isıya dayanıklı bir kabın içerisinde su koyun, daha çıtır çıtır oluyor. Pidelerimi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında pişiriyorum. Pidelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Çıtır çıtır çok lezzetli oldular. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.